Bugün e, hasta ay hastane demişim ya. Marketteki bazı hileleri göstereceğim. Bir de eğer aklıma gelirse başka yerlerdeki hileleri de göstereceğim. Bu ne yok? Neyse, şurada bir bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Bunu buraya atıyorsunuz. Buradan böyle şeyler çıkıyor. Bunları hep atarak hep atarak başka şeylere de dönüştürebilirsiniz ama şimdi onunla değil sıramız. Şurada bir şey var mı? Bir de burada dondurmacı var arkadaşlar bu şeyde. Dondurmacıdaki de bir hile göstereceğim. Önce buradaki bir hileyi göstermekle başlayalım. Ay yanlış karakter. Kendimi kımıldatamıyorum ki. Heh. Bakın arkadaşlar, burada bir elma var. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Burada da bir muz var. Bunu da buraya. Ve ta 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 tam burada elma jelibonu. Ay muz jelibonu ve elma var. Bunlar çok güzel. Şunları da şöyle koyup kapatabiliyoruz. Bir tane biraz çıkardıktan sonra hiçbir şey geriye çebiliyoruz zaten. Toca Life'daki gibi değil yani. Neyse, burada başka hilemiz yok galiba. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu gerçek bir hile zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Toca Life'daki gibi bunu ve bunu açınca birleştirince sushi oluyor bunlar. Şunu da yapalım. Böyle yiyelim hadi. <laughs> Tadı çok güzel. Hı. Şimdi bir diğer hilemize geçelim. Bir tane bir diğer af uf ah ya bir diğer hilemiz ise iki diğer ay bir diğer hilemiz ise markette. Markete gidelim o zaman. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geldik. Adını unuttum, dondurmacıya. Şimdi sen mi git ya? Şimdi burada bir tane cupcake'imiz var. Bu şey. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Sonra şu, şu abinin arkasında bir tane şeker var. Lollipop. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Ve son olarak da şuralarda da hileler var. Onları da göstereyim. Şimdi burada da bir tane bundan var. Böyle. Ee, bunu da buraya yerleştiriyoruz ve ta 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 ta. Burada bir sürü rengarenk dondurma çıkıyor mesela böyle. Sonra da burada bir bu var. Burada külah artı boya şeysi eşittir bir şeyler diyor. Şimdi böyle şeyler, şekiller yapabiliyoruz. Bakın kardan adam mesela. Sonra üstüne istediğimiz her şekilde dondurmayı koyabiliyoruz. Bence gayet güzel bir hile bu da. Şimdi öbür hilemize geçelim. Şimdi bakın. Burayı açıyoruz. Burada bir şapka var. Ve külah adam kıyafeti var. Bunlarla bir şeyler satabilirsiniz. Sonra burada da bunu taşıyabiliyor. Ama ben bunları çıkartacağım çünkü çirkin.
İsterseniz eğer dışarıda dondurma satarsanız oyunda bunları kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer hilemizi düşüneyim. Heh, bir diğer hilemiz ise lüks ev dairede. Oraya gidiyoruz şimdi. O zaman gidelim. Ha bir de şu var bakın. Buradan bunu bir yiyeyim. Buradan koymayacağım. Buraya birkaç meyve koyuyorsunuz. Buna basınca bakın böyle dondurma oluyor falan. Çok güzel bence. Aa, çirkin. Neyse. Bir diğer hilemiz ise lüks dairede dediğim gibi. Şimdi lüks apartmana gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi de lüks daireye geldik. Burada birileri var. Şimdi burada birkaç tane hile var. Şimdi bunu buraya oturtuyoruz. Bunu tutuyor. Ve bir dakika tutamadı. Ve ta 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 tam dışarıdan tutuyor böyle. Sonra burada başka hile var mıydı? Aa, yemek yanıyor. Ee, burada başka hile yok. Şimdi üst katta var bir tane. Hayır pardon, burada bir tane var. Üst katta da bir tane var. Yani toplam burada üç tane hile var. Burayı açıyoruz ve bunun içinden böyle elmas çıkıyor. Sonra bir tane de şu bir şey evde var. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Şunu da şişirebiliyoruz bu arada. Sonra da sahile gideceğiz. Orada da hile var çünkü. Yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, yukarı geldik. Bir saniye, buralarda başka hilemiz var mı ona bakıyorum. Ee, burada böyle burada başka hile yok ama buralarda bazı eşyalar var. Neyse. Şimdi burada bakın şu en sona gidiyoruz. Bakın burada böyle açılıp kapanabilen bir yer var ve burada bazı eşyalar var. Şimdi de bu bir dakika şunu da göstereyim. Perdeleri kapatmasak da olur ama ben perdeyi kapatıp yapıyorum. Buraya buna buradaki tuşa basıp şeyi açabiliyoruz, televizyonu. Ve buraya basınca da basamadık. Bir adam geliyor böyle bize. Yemek getiriyor falan. Şimdi öbür eve gidip öbür eşya ay uf, adını unuttum. Hileleri de gösterip geliyorum. Şimdi gösterelim size. Gidiyoruz. Öbür eve. Evet arkadaşlar, şimdi birinci kattayız. Yani burası da o çocuk odası. Buraya geldik. Burada notlar falan var. Evet, şimdi bakın. Hmm, ah parmağım acıdı.
Şimdi burada baba uyuyor biliyorsunuz ki. Burayı çekince buradan bir para çıkıyor. Kuruş. Bir kuruş çıkıyor. Sonra burada bir not var. Bunun içinde üç, iki, üç, bir, iki yazıyor. Bunu alıyoruz bu notu. Burada fark ettiyseniz bu da şunu. Hı, tamam. Şimdi burada da bir kahverengi fark ettiyseniz bir tuş var. Buna basınca burası çıkıyor. Burada bir sürü eşya var. Sonra buraya üç, bir, iki yazıyorsunuz ve burada elmas ve paralar çıkıyor. Sonra bunu değiştirebilirsiniz. Sonra da şurada, şunun arkasında bu ne? Bilmiyorum, neyse radyo herhalde. Oradaki turuncu şeye basıp çıkabiliyor. Sonra bu katta başka hile var mı hatırlamıyorum. Yok galiba. Şimdi bu odadaki hileleri göstereceğim. Hadi o zaman girelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu odaya geldik. Burada hilemiz var. Burada mavi ve sarı şeyler var böyle küçük. Bunları alıyoruz. Sarıyı sarıya, maviyi mavi. Ay, böyle küçük bir yer açılıyor. E, bu da böyle bir hile arkadaşlar. Sonra kapatabiliyoruz. Sonra buraya böyle hızlıca açınca sadece bir kere oluyor bu. Buradan jelibon çıkıyor böyle. Ee, sonra burayı da geri kapatabiliyoruz. Şimdi size başka hileler aklıma gelmedi. Bu yüzden burada videoyu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.